Arkadaşlar A Y T denememizden tam sınav kokulu bir soru, özgün bir soru arkadaşlar. Logaritmayla trigonometriyi bağladım. ÖSYM bu mantıkta soru sordu ama arkadaşlar logaritmayla bağlamadı. Şimdi bizim sorumuzda logaritma var. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. B ve C birer gerçel sayı. Dik koordinat düzleminde demiş. Logaritma B tabanında cx eksi iki e, fonksiyonunun üzerindeki K M N noktaları gösterilmiş arkadaşlar. Alfa B bölü C çarpı kot alfa kaçtır? Şimdi birincisi logaritma ile ilgili biz neler biliyoruz? Bunları bir konuşalım. Logaritma ile ilgili arkadaşlar biz şöyle biliyoruz. Buna da y diyelim. Şimdi olay şu. Taban sıfırdan büyük. Taban eşit değildir bir. Başka ne biliyoruz? Cx eksi iki büyüktür sıfır. Atın bu tarafa. Cx büyüktür iki. Bölün C'ye x büyüktür iki bölü C. Arkadaşlar x'in her zaman iki bölü c'den büyük olması lazım. Bu b zaten bir gerçel sayı. Bunun da zaten logaritmanın tanımlı olması için de ee, biliyorsunuz sıfırdan büyük olması lazım. Aynı zamanda bir olmaması lazım. Fakat iki bölü c'den x her zaman büyük olacak ya, bakın x'in burada her zaman büyük kaldığı yer neresi? Bak şu bize onu vermiyor muydu arkadaşlar? Şu çizgi. He. O zaman c ne? C üç geliyor. C üç koyalım yerine. Logaritma b tabanında üç x eksi iki eşittir y olsun. Şimdi bilindik bir nokta var bakın arkadaşlar. Bu fonksiyonumuzun üzerine şu. altıya dört. Yani x'e altı verin. Logaritma b tabanında on sekize, üç kere altı on sekiz, iki çıkarın on altı. Burada da ne var? dört. B üzeri dört eşittir on altı. O zaman B ne olacak arkadaşlar? iki olacak bu tanıma göre. Eksi iki olamaz. Çünkü aksi takdirde bu logaritma fonksiyonu olamaz. O yüzden B iki olacak. Tamam. B'yi de buldum iki. Çok güzel. Benim logaritma fonksiyonum ne oldu? Logaritma iki tabanında üç x eksi iki oldu. Şunu şöyle boyayalım. Tamam. Şimdi ne yapacaksın Yektu? Evet. Kafayı yedim. Az kaldı. Kot alfa. Ben kot alfayı falan bulmayacağım. Tan alfayı bulacağım arkadaşlar. Yalnız şekli artık büyüteceğim. Ya da büyütmeyeceğim. Böyle kalsın. Şimdi şu açıya arkadaşlar. Bakın şu açıya x diyelim. Şu açıya y diyelim. Ya, ya da o açı alfa zaten değil mi? Yeni icat çıkarmayalım. İki iç bu dıştan dolayı şurası da x artı alfa. Şimdi burada e, ben tanjant x artı alfayı inceleyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Fakat benim burada bilmem gereken bir şey var mı bakalım? Yok. Karşım ne? dört birim. Burası dört. O da ne yaptı? bir yaptı. Güzel. Bu bir. Peki bunun formülü vardı, hatırlar mısınız? Tan x artı tan alfa bölü bir eksi tan x çarpı tan alfa. Bunun formülü buydu.
Şimdi tan x ne? Oo, burada bir şeyler bulmam lazım. Şu n noktasına gelin. Y'si kaç? altı. O zaman arkadaşlar bunu hani bu y eşitti ya, altı eşitleyin. Logaritma iki tabanında üç x eksi iki eşittir altı deyin. iki üzeri altıdan bir dakika. altmış dört öbür tarafa e, üç x eksi iki eşittir altmış dört. Öbür tarafa atın altmış altı, üçe bölün yirmi iki. O zaman burası ne oldu? yirmi iki. Tamam. Şurayı bulmam lazım. Burada ne oluyor? X eksenini kesiyor. X eksenini kesiyor yeri bulmak için neyi vermem lazım? Y'yi sıfır vermem lazım. O zaman bak kaç tane bilgiyi tekrar ettim şu soru üzerinde var ya. Buna özel yorum atmazsanız vallahi ayıp edersiniz bana, yeter artık. iki yüz sıfırdan bir. <laughs> Vallahi goy goy yine yapıyorum arkadaşlar. Sorunun şeyini atın bu tarafa. Ee, üç eşittir üç x, x eşittir bir. Orası da bir. Şu üçgene bakın. Bak hata yapmayın sakın. yirmi bir. <laughs> Şurası altı. Ee, bana şey söyleyin. Tan x söyleyin. altı bölü yirmi bir yani altı bölü yirmi biri bul abi. üçe böl. iki bölü yedi. iki bölü yedi artı. Tan alfayı bulun. Zaten onu arıyorsun oğlum. Tan alfaya da P diyelim arkadaşlar. Perişanlığın P'si olsun. Bölü bir eksi iki bölü yedi çarpı P. <laughs> Zaten onu bulmak için bu işe girdik ki eşittir bir. İçler dışlar yapın. iki bölü yedi artı P eşittir bir. Ee, bir, bir eksi iki P bölü yedi. Atın bu tarafa. dokuz P bölü yedi. Atın bu tarafa bir eksi iki bölü yedi arkadaşlar. Oradan da dokuz P gelecek mi? Aşırı merak ediyorum. yedi kere bir. Bir bakayım. dokuz P bölü yedi. bir eksi iki bölü yedi. beş bölü yedi. Paydasına yediler gitti. O zaman P ne geldi? Lan kesin bir yerde hata yaptım ha. Hata bulacağım durum. beş bölü dokuz. Yok, hata yapmamış da olabilirim. beş bölü dokuz. Yalnız bu P neydi? Bak şu an biz neyi bulduk? P'yi. P neydi arkadaşlar? Tan alfa. Ben şu an tan alfayı buldum. Tan alfa ne? beş bölü dokuz. Fakat bana tan alfa lazım değil ki. Bana kot alfa lazım. Pay ve paydayı yer değiştirerek kot alfayı elde ediyorum. O da dokuz bölü beş. Bunun yerine dokuz bölü beş yazıyorum. Ya Allah bismillah. B yerine iki yazıyorum. C yerine üç yazıyorum. dokuzu üçe bölün. üç. üç kere iki altı. altı bölü beş. Denizli. Süper.
Yazarken çok uğraştım. Bak en az var ya şu soruya. Yani, siz, yani şu soruyu arkadaşlar var ya yazarken belki yani üç saat ya da dört saat uğraşmış olabilirim. Bir de sonra bunu hani dizen hani elektronik ortama aktaran arkadaş bir yere hata yapmış. Defalarca bir de çözmek zorunda kaldık ama bence çok güzel ve lezzetli bir soru oldu karşılaştığınız. Benim böyle ekrana çok yazmam bakmayın arkadaşlar. Ben her şeyi incine boncuğuna anlatıyorum. Küfür hakaret yememek için yorumda anlatıyorum. Şaka. Yorumlardan korktuğumuzdan değil. Küfür ediyorsanız <laughs> etmeyin yine de. <laughs> Ama yani işimizi sevdiğimiz için yapıyoruz. Bak burada ne yaptık? Bana bu soruluyor yani. Ee, ben dedim ki iç, iç dıştan burası alfa. Burası x dedim. X artı alfa. Çünkü şu üçgeni ben biliyorum. Birincisi. İkincisi arkadaşlar ben şu üçgeni biliyorum. Bunun olduğu yerde üçgen bilmiyorum. O yüzden otomatikmen öyle bir şey yaptım. Burada tabii iki doğru arasındaki açıdan çözen uyanık arkadaşlarım da var. <laughs> Bak o <laughs> onları bilmiyorum sanmasınlar ama tabii ben ona girmedim arkadaşlar. Öyle yerden de gelebilir ama ben trigonometrik bilgimizi kullandım. Tan x artı alfa bir oldu. Bunun açılımı tan x artı tan alfa bölü bir eksi tan x çarpı tan alfa. O da eşittir birdi arkadaşlar. Tan x'i hemen buradan buldum. altı bölü yirmi birden iki bölü yedi. Tan alfa yerine de p yazdım. bir eksi iki bölü yedi p eşittir bir dedim. Buradan arkadaşlar denklemi çözdüm. P beş bölü dokuz geldi. Yani P neydi? Tan alfa. Tan alfa beş bölü dokuz ise kot alfa dokuz bölü beş yapar. Buraya dokuz bölü beş yazdım. Yazdım bunları da. Bu geldi. Bence denememizdeki belki de benim en sevdiğim sorulardan bir soruydu arkadaşlar.